Memduh Bayraktaroğlu'nun köşe yazısı. Başlık, HAVUZ, SU, BORU METAFORLARI ve MEVLÂNA. Canlarım. Tarih 4 Haziran 1989. Pekin'in Tiananmen Meydanı'nda, iktidarı protesto eden 2600 kadar üniversite öğrencisi Çin ordusunun tankları ile ezilerek öldürüldü. Yaklaşık 10.000 öğrenci yaralandı. ABD'nin bir dönem önceki başkanı Reagan şöyle dedi, fikirleri öldüremezsiniz, ümitlerin üzerinden tankları geçiremezsiniz. ABD Başkanı George W. Bush ise, Ulusal Güvenlik Danışmanı Condoleezza Rice'ı, Çinli liderlerle görüşmesi için gizlice Çin'e gönderdi. Rice, kendisiyle görüşen Çinli liderlere, üretin, satın alalım, sözü verdi. İşte bu taahhüdü ciddiye alan Çin yönetimi, bir süredir hazırlık yaptığı piyasa ekonomisine geçmek konusundaki kararını pekiştirdi. Ve ABD yönetimleri de Trump'a gelinceye kadar, verdikleri sözü tuttular. O süreç aynı zamanda demir perdenin çökme süreciydi. Berlin Duvarı yıkıldığında ABD Dışişleri Bakanı James Baker da şöyle demişti. Eski diktatörleri devirmek çağı hızla geçmekte, yeni demokrasileri inşa çağı gelmiş bulunmaktadır. Bu nedenledir ki, Başkan Bush, yeni misyonumuzu, demokrasinin özendirilmesi ve pekiştirilmesi olarak tanımlamıştır. Peki, ABD, Baker'ın açıkladığı bu misyonu yerine getirdi mi? Hayır. İnsanlık halen, demokrasi smokini giydirilmiş ama yakası bağrı açık, papyon kravattan bile nefret eden ve hatta ABD destekli diktatör ya da totaliter devlet başkanlarının baskı rejimi altında ve sürekli savaş tehlikesi yaşıyor. Ve biz canlarım, her Türk dünyaya bedeldir, vatan, millet, ezan, bayrak diye bağırıp vıcık vıcık hamaset yaparken, son 30 yıldır, gelişmiş beyinli siyasetçi yetiştiremediğimiz gerçeğini göremiyoruz. Neden mi? Cevabını Mevlana'nın o güzel özdeyişiyle vereyim. Havuza su taşıyan borular kirliyse, havuzun suyu temiz olur mu? HAVUZ, SU, boru metaforlarının yerine, parlamento, politikacı ve halk kelimelerini siz koyun lütfen. Günün sözü. Gerçek demokratik ilke, hiç kimsenin halkın üzerinde bir güce sahip olmaması demektir. Lord Acton. Kibir isimli günah. Gaziantep'in Nizip ilçesinin CHP'li belediye başkanı Ali Doğan, kendisine sunum yapan ziraat mühendisi hanımefendinin beyaz önlüğünün cebinde tuttuğu elini tutup zorla dışarı çıkarınca, sosyal medyada gündem oldu.
Türk Müslüman erkeğinin geneli böyle. Hangi partiden olursa olsun, zihniyet aynı. Eğer muhatap bir kadın ise ne söylediği değil, ne yaptığı, nasıl tavır aldığı, elini nasıl tuttuğu önemli. Ali Doğan, hanımefendinin anlattıklarına odaklansaydı, ne söylediğini dinleseydi, büyük ihtimalle elinin cebinde olduğunu görmeyecekti. Ama, kibir yok mu kibir? Arkadaş başkan ya, saygı uyandıracağına, saygı bekliyor. Yoksa, belediye başkanı olduğu nereden belli olacak? Neden olmasın? Yılmaz Tunç isimli başkanlık sekreteri demiş ki, Narin'in katillerinin tespiti ve hak ettikleri en ağır cezaya çarptırılması konusunda büyük bir beklenti var. Bu beklenti yargımız tarafından karşılanacak. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Karanlıkta hiçbir şey kalmayacak. Avrupa'dan savcı ve yargıç getirilirse neden olmasın? Acaba o laf bilerek mi söylendi? Sınırların bir ulusun namusu olduğunu, AKP Genel Başkanı Erdoğan da defalarca söylemişti. Ne yazık ki, sınır namustur, diyen bir cumhurbaşkanının yönetiminde, namusumuz delik deşik edildi, ediliyor. Bir yandan Afganlılar, İran sınırını koşarak geçip topraklarımızı işgal ederken, diğer yandan Suriye ve Irak'tan gelenlere adeta, sınır namusumuzu ifade etmeleri için göz yumuluyor. Geçtiğimiz hafta sonunda bir başka ulusal zafiyet daha yaşadık. Erdoğan'ın, bir gece ansızın gelebiliriz, diyerek, gözdağı verdiği ve fakat o blöfünden sadece birkaç ay sonra kucaklaştığı bir Yunan sahil güvenlik teknesi. Namusumuz olarak kabul ettiğimiz sınırlarımızı, delik deşik edip, Bodrum sahilimize kadar geldi. Bütün bu istiskallere rağmen, sınırlarımızın namusumuz olduğunu göğsünü cıyır cıyır söyleyen Erdoğan'dan, tık yok. Bu durumda istemeden de olsa, acaba, deyip, Erdoğan, milletimizin ulusal namusunun delik deşik edilmesi için mi o lafı etti, diye düşünmüyor değilim. Ona ithaf ediyorum. Yaşlı adamcağız sıkışmış, camiin helasına gidecek sonra da abdest alacak. Su dolu ibriklere yönelip rastgele birini almış. Görevli müdahale etmiş. Adam elindeki ibriği vermek istememiş. Çekiştirerek helaya doğru meyletmiş. Olmaz, diye bağırmış görevli. Sen kimsin ya, diye sormuş yaşlı adam. Ben bu caminin ibrikçi başıyım, diye gürlemiş görevli ve devam etmiş, eğer herkes istediği ibriği alırsa, benim ibrikçi başı olduğumu kim anlayacak?
Fıkra bu. Nizip Belediye Başkanı'na ithaf ediyorum. Neden acaba? Kamuya 7204 tane otomobil satın alındığı gibi bir de otomobiller sıraya dizilip videoya çekilerek kamuoyuna gösterildi. Yani, siyasi bir hava atıldı. Hani tasarruf tedbirleri uygulanıyordu? İşin ilginci, seçim malzemesi yaptıkları TOGG'dan almamışlar otomobilleri. Neden acaba? Bilen biri anlatsın. BDDK, bankaların sermaye yeterliliği hesaplamasında bireysel kredilere ve konut kredilerine uygulanan ilave risk ağırlıklarını kaldırdı. Böylece, kredileri kısıtlayan uygulamada ilk gevşeme adımları atıldı. BDDK Başkanı kim? Faiz arttırmak yerine dramatik şekilde faiz düşürerek, Türkiye ekonomisini perişan eden Merkez Bankası eski başkanı, Şahap Kavcıoğlu. TCMB ise BDDK ile aynı gün yayımladığı kararla, TL mevduat hesaplarına uygulanan zorunlu karşılık oranlarını arttırdı. Yabancı para mevduat için TL cinsinden tesis edilmesi gereken zorunlu karşılık oranını düşürdü. Yani canlarım, Erdoğan'a sadakat yemini ettiği anlaşılan Şahap Kavcıoğlu krediye ulaşımı ucuzlattı. Bunun anlamı, piyasaya para enjekte etmektir. Mehmet Şimşek ekibinden olduğu kabul edilen TCMB Başkanı Fatih Karahan, banka kredilerini pahalılaştırarak, krediye ulaşımı zorlaştırdı. Bunun anlamı da sıkı para politikasıdır. Şimdi sorum şu, bu kafalar nasıl olup uyum sağlayacak da ekonomik sorunları çözecek? Lütfen bilen biri anlatsın. Payidar olacak. Arnavutluğun Bektaşiler için bir, İslami mikro devlet kuracağı söylentilerinden sonra, kurulacak devletin ayrıntıları ortaya çıktı. Alkol serbest olacak. Kadınlar istedikleri gibi giyinebilecekler. Devlet, kadınların giyim, kuşam ve yaşam tarzlarına müdahale edemeyecek. Atatürk, tanımı yapılan bu devletin çok daha gelişmiş olanını, 100 yıl önce kurdu. Son 10 yıldır o devlet yıkılmak isteniyor. Ama enseyi karartmayın, yıkılmayacak. Medeni, modern, demokratik, laik, sosyal hukuk devleti olarak payidar olacak. Memduh Bayraktaroğlu'nun köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Bildirim zillerini açmayı da unutmayınız. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?